Evet, gençliğin gözyaşları on dokuzuncu ünitemizin dokuz numaralı köşe taşıyla devam ediyorum videolarıma. Şimdi bakalım ne diyor ilk sorumuz. Odaklanmasını falan ayarladık mı başlıyoruz hemen. Diyor ki kırk yolcusu bulunan bir otobüsten dört bay dört bayan inince geriye kalanlar arasında bayanların sayısı bayların sayısının üç katı oluyor şeklinde bir şey söylemiş arkadaşlar. Şimdi normalde ilk başta erkek ve bay var değil mi? Bay ve bayan var. Erkekler ve kızlar olsun dostlarım. Ve bunların toplam sayısı kırkmış. İlk durumda buydu. Şimdi dört tane erkek, dört tane erkek indi ve dört tane de bayan, kadın indi kardeşlerim. Dolayısıyla bunların sayıları dörder dörder azaldı. Şurayı yazamadık konuşurken. Erkeklerden de dört kişi azaldı. Kızlardan da dört kişi azaldı. Böyle olunca diyor bayanların sayısı, yani bu erkeklerin sayısının nın eki burada üç katı oluyor diyor. O zaman bunu ben üç ile çarpacağım hemen ve buna eşitleyeceğim dostlarım. Hadi buradan da bir denklem bulalım. üç e eksi on iki eşittir k eksi dört diyelim. Eksi dördü bu tarafa atalım. üç e eksi sekiz olur eşittir k. Demek ki k yerine ben üç e eksi sekiz yazabilirim. Hadi getirip şurada k yerine üç e eksi sekiz yazalım. bir e de burada var. dört e olur toplam. Bir de eksi sekiz var. Eksi sekizi de bu tarafa atayım dostlarım. kırk sekiz olsun burası. Erkeklerin sayısı demek ki on ikiymiş. Erkekler on iki ise hani toplamları kırktı ya. Kızların sayısı da demek ki yirmi sekiz kişiymiş dostlarım. Erkek yeri on iki bulunca şuraya yazsam da bulurdum kızların sayısını. İlk durumda otobüste kaç bay vardır, yani erkek vardır diye soruyor. E on iki bulduk. Biz otobüste kaç bay vardır? Bayanları sorsa yirmi sekiz olurdu. Bayanları soruyordur belki de arkadaşlar ya. O zaman yirmi sekizi işaretleyelim. Belki de burada bayan demek istedi de. Çünkü cevaba bakıyorum. Evet, Ceyhan diyor. Bayanları sormuş demek ki arkadaşlarım. Devam edelim dostlar biz iki numaralı sorumuzda. Bir otobüsteki kadın yolcu sayısı toplam yolcu sayısının bir bölü dördü kadardır. Bu otobüse sekiz evli çift binindiğinde kadın yolcu sayısı erkek yolcu sayısının yarısı olmuştur. O halde arkadaşlarım biz e, tüm otobüsteki şeye, e, kişi sayısına bir bölü iki ile bir bölü dört olduğu için sekiz x diye başlayalım. Yolcu sayısı sekiz x. Yolcu sekiz x arkadaşlar. Şimdi kadın yolcu sayısı toplam yolcu sayısının bir bölü dördü. sekiz x'in bir bölü dördü iki x yapar. Demek ki kadınların sayısı iki x, erkeklerin sayısı da o zaman altı x'tir.
Otobüse sekiz evli çift binince, yani sekiz bayan sekiz erkek binmiş dostlarım. O zaman bayanların sayısı artık son durumda iki x artı sekiz oldu. Erkeklerin sayısı da son durumda altı x artı sekiz oldu. Kadın yolcu sayısı, yani bu erkek yolcu sayısının burada yarısı olmuştur. Şunun yarısı, yani kadın yolcu sayısı iki x artı sekiz, erkek yolcu sayısının altı x artı sekizin yarısı olmuştur diyor. Buna göre başlangıçta otobüsteki toplam yolcu sayısı sekiz x'i de soruyor bize. Hadi düzenleyelim. ikiyi buraya çarpı atalım. dört x artı on altı olur, eşittir. altı x artı sekiz olur. dört x buraya gelirse iki x, sekiz buraya gelirse sekiz olur. X eşittir dört çıkar. X dört ise sekiz x'i soruyordu. otuz ikiyi paketledim koçlar. Hadi gelelim buna. Evet gençler. Bir salonda kırk altı erkek on altı kadın vardır. Bu salona kaç evli çift gelirse erkek sayısı kadın sayısının üç katı olur. X evli çift gelsin diyelim. X kadı, karı koca geldi. Yani X kadın, X tane de erkek giriyor buraya arkadaşlar. Şimdi kırk altı erkek vardı. X tane daha girerse kırk altı artı X olur. on dört kadın vardı. on dört artı X de kadınlar oldu. Diyor ki son durumda diyor erkek sayısı kadın sayısının eki burada. O yüzden bunu üç ile çarpıyorum. üç katı olsun diyor. Peki düzenleyelim. kırk altı artı X eşittir. üç ile çarparsak kırk iki artı üç x olur. X'i buraya alalım, iki x kalsın. kırk ikiyi buraya alalım, dört kalsın. X eşittir iki çıktı. Bize neyi soruyordu? X'i soruyordu zaten. iki evli çift gelirse yeterlidir diyebiliriz dostlar. Evet, son sorumuza geçiyorum zıbıdılar. Zıbıdı. Bu da yeni kelimemiz olsun arkadaşlar. Gobel var. Gençliğin gözyaşları var. Başka çocuklar var. Bunun gibi birkaç bir tane de zıbıdı olsun. Zıbıdı kelimesini de kullanıyoruz bundan sonra. Bir turist kafilesinin bir bölü üçü kadındır. Bu gruba yirmi beş erkek daha katılınca katılanın sayısı kafilenin bir bölü dördü. dört ile üç. on iki x diyorum tamamına. Kişi sayısı on iki x olsun. bir bölü üçü kadındır diyor. Kadınların sayısı o zaman bunun bir bölü üç ile çarparsan dört x yapar. Kadınların sayısı. Erkeklerin sayısını da o zaman hemen söyleyelim. sekiz x de erkek var. Erkekler daha çok. Bu gruba yirmi beş erkek daha katılınca, şimdi kadınlarda bir değişiklik yok. dört x yine bunlar. Ama yirmi beş erkek katıyorum arkadaşlarım. sekiz x'e yirmi beş erkek ekledim. Katılınca kadınların sayısı bu kafilenin bir bölü dördü oluyor. Tüm kafilenin bir bölü dördü oluyor. Tüm kafile ne yapar o zaman? Tümü. Şu ikisinin toplamı tümü yaptı değil mi dostlarım? Yani on iki x artı yirmi beş yapıyor. on iki x artı yirmi beş E, tümünün bir bölü dördü oluyor diyor. Bak kadınların sayısı tümünün, nüneki nerede arkadaşlar? Tüm kafilenin, nin burada. Bunun bir bölü dördü oluyormuş. Yani on iki x artı yirmi beşin bir bölü dördü oluyormuş. Hadi içler dışlar yaptık. on altı x eşittir on iki x artı yirmi beş. dört x eşittir yirmi beş çıktı. Bize neyi soruyordu? Kafiledeki erkek sayısı sekiz x'i soruyordu dostlarım. sekiz x demek dört x'in iki katı demektir. Yani elli kişiymiş diye söyleyebiliriz dostlar. Evet, on numarayı alıyorum hemen. Ve ilk sorumuzu okuyoruz dostlarım. Hiç vakit kaybetmeden odaklanmaya da bir kere basıyorum. Bir kesrin değeri beş bölü altıdır. Dostum kesrin değeri demek direkt kesir beş bölü altı değil. Kesir aslında şu. beş K bölü altı K. Yani kaç katı olduğunu bilmiyoruz beş ile altının. Yine bak K'ları sadeleştirince beş bölü altı. Değeri demek en sade şekli beş bölü altı demek. Bu mesela iki katı on bölü on iki de olabilir. üç katı on beş bölü on sekiz olabilir. yüz katı beş yüz bölü altı yüz de olabilir, bilmiyoruz. Diyor ki bu kesrin payından üç çıkarılır. Hadi çıkaralım pay kısmından üç. Paydasına altı eklenirse diyor. Aha ekledim. Kesrin değeri bir bölü iki oluyor diyor. Tamam, hadi bakalım. Buna göre bu kesrin pay ve paydasının toplamı. Yani beş K ile altı K'nın toplamı on bir K'yı soruyor bize. Hadi önce K'yı bulalım. İçleri dışları çarpalım. on K eksi altı eşittir altı K artı altıya. dört K eşittir on ikiye. K eşittir üç çıktı dostlarım. on bir K'yı soruyordu. otuz üçü işaretledim. Şimdi iki numarayı bence siz videoyu bir durdurun, bir kendiniz yapmayı deneyin. Sonra benim çözüme bakın kardeşlerim. Bir kesrin değeri üç bölü beştir. Artık ben bu kesrin ne olduğunu biliyorum. üç K'ya beş K bu kesir. Bu kesrin payı yarısı kadar eksiltilirse diyor. Yarısı kadar eksilteceğim payını. Pay kısmı üç K'ydı. Yarısı üç K bölü iki yapar. Eksilttim. Paydasına da diyor altı eklenince bir bölü dört oluyor diyor. Tamam. Hadi pay ve paydası arasındaki farkın mutlak değeri cart curt. Bize onu soruyor şimdi. beş K eksi üç K yani iki K'yı soruyor. Pay ve payda arasındaki farkı soruyor dostlarım. iki K. Şimdi dört ile burayı çarpalım. dört ile bunu çarparsam on iki K yapar. Eksi dört ile bunu çarparsak bakın dört ile iki sadeleşir, altı K yapar. Eşittir beş K artı altıya. Peki burası altı K eşittir beş K artı altı. Demek ki K eşittir altı. iki K'yı soruyordu. on ikiyi paketledim dostlar.
Geldik buna. Bir kesrin payı bir arttırılırsa değeri bir, paydası bir arttırılırsa değeri dört bölü beş olmaktadır diye bir soru sormuş. Bu kesrin pay ve paydasının toplamı kaçtır? Şimdi kesri biz de bilmiyoruz ya değerini. A bölü B diye. Payını bir arttırırsam diyor A artı bir bölü B. Değeri bir olur diyor. Aha bir. Hadi buradan bir içler dışlar yapalım mı? B çarpı bir B eşittir A artı bir geldi. Bunu bulduk. Birinci denklem. Yok diyor. Paydası bir arttırılırsa o zaman şöyle yapalım. A bölü B idi ya. Paydasını bir arttırdım. Bu durumda da dört bölü beş olur diyor. Hadi buradan da bir içler dışlar yapalım. dört B artı dört eşittir beş A olur. B yerine A artı bir yazalım biz bu keratanın. A artı bir yazarsam B yerine dört ile çarpacağım. dört A artı dört artı bir dört de burada var eşittir beş A. sekiz eşittir A geldi. A sekiz ise B de dokuz çıktı. Çünkü bir fazlasıydı B bunun. Burada yerine yazdım. Demek ki kesrimiz sekiz bölü dokuz. Toplamlarını soruyor arkadaşlarım sekiz ile dokuzun. on yediyi işaretledim. Bu ne diyor? Bir kesrin payı paydasından paydasının iki katından iki fazladır. Ee, şöyle yazalım o zaman. Kesrin paydasına x dersek paydasının yani bunun iki katından iki x artı iki fazladır. Bu diyor. Pay ve paydasından üç çıkarılırsa, aha üç çıkarttım, aha üç çıkarttım. Değeri üç olur diyor. Aha bunu da yazdım. Pay ve paydasının toplamı. A, bu iki keratanın toplamını istiyor. Yani üç x artı iki istiyor bizde. Peki. üç bölü birdir bu. üç ile burayı çarpalım. üç x eksi dokuz olur. üç ile çarparsam. bir ile burayı çarpalım. Yine aynısı gelir. iki x artı iki eksi üç gelir. Düzenleyelim. iki x'i buraya alalım. X olsun. Burası eksi bir yapar. dokuz da buraya artı dokuz olarak gelir. sekiz yapar dostum. X. X'i sekiz bulduk. Neyi soruyordu? üç tane sekiz artı iki. üç kere sekiz yirmi dört. iki daha yirmi altıyı paketledim. on numarayı da gömdüm arkadaşlar. Hemen on bire geçtik. Gizem üç yüz kırk dört sayfalık bir kitabı her gün bir önceki gün okuduğundan bir sayfa daha fazla okuyarak on altı günde bitiriyor. Buna göre Gizem'in ikinci gün kaç sayfa okuduğunu sorun, söyleyin diyor. Şimdi Gizem birinci gün x sayfa okusun, ikinci gün x artı bir, üçüncü gün x artı iki, üç, dördüncü gün x artı üç diye bu şekilde on altı günde bitiriyor. on altıncı gün ne kadar okur? X artı on beş okur. Burada on altı tane olacak ya, sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç, on beşe kadar geldi Gizem. Şimdi toplam bu kadar sayfa okudu bu Gizem. İkinci gün ne kadar okumuştur diye soruyor. Bize de burayı soruyor dostlarım. Şimdi burada toplam ne var? on altı tane bir kere x var.
Artı birden on beşe kadar olan sayıların toplamı. Bunu nasıl öğrenmiştik? Son terim çarpı bir fazlası bölü iki. Yani sekiz çarpı on beş, seksen, kırk doğrudan yüz yirmi eşitmiş tüm kitabın tamamı üç yüz kırk dört sayfaya. Hadi yüz yirmiyi çıkartalım bu amcadan. dört, iki, iki, iki yüz yirmi dört yapıyor dostlarım. Hadi bir de on altı x eşittir iki yüz yirmi dört ise x'i bulmaya çalışalım. X eşittir iki yüz yirmi dört bölü on altı. ikiye bölelim yüz on iki bölü sekiz. Bir daha ikiye bölelim elli altı, dört. Bir daha ikiye bölelim yirmi yediye iki geldi dostlarım. Yani bir dangalaklık var bu işte. Bir yerde bir hata yaptık o zaman demektir bu. Bir sayfa daha fazla okuyarak on altı günde bitiriyor. Her gün bir önceki gün okuduğundan bir sayfa daha fazla okuyarak on altı günde bitiriyor. Birinci gün x sayfa okudu. Bir sayfa fazla okursa bu bir sayfa, bir sayfa, bir sayfa diye gider bu. on altı günde bitiriyorsa toplamda x artı on beş sayfa buraya kadar geldi. Doğru. Bu karının okuduğu toplam sayfa on altı x artı birden on beşe kadar olan sayıların toplamı. Yani on beş çarpı on altı bölü iki doğru. ikiye böldüm sekiz, seksen, sekiz kere beş kırk, yüz yirmi, bu da doğru. üç yüz kırk dörtten yüz yirmiyi çıkarttım. dörtten sıfır çıktı, dört, dörtten iki çıktı, iki, üçten bir çıktı, iki, iki yüz yirmi dört. E bu da doğru anasını satayım. E her şey doğru. ikiye böldük sekiz, yüz on iki. Bir daha ikiye böldük elli altıya dört. Bir daha ikiye böldük yirmi sekize iki lan. O kadar şeyi bir daha yalandan yere baştan yaptık. yirmi sekize iki. En sonunda ne kaldı? on dört. X eşittir on dört çıktı. Bir fazlasını soruyordu bize. on beşi bulduk. Pa. Tatilin ilk günü on iki sayfa okuyan bir öğrenci her gün bir önceki gün okuduğundan üç sayfa daha fazla okumaktadır. Birinci gün on iki sayfa okuyor. İkinci gün on beş, üçüncü gün on sekiz diye gidiyor bu şekilde. yirmi bir, yirmi dört diye gidiyor arkadaşlarım. Tatilin yirmi birinci gününün sonuna kadar kaç sayfa okumuştur diye soruyor. Şimdi bu birinci gün, bu ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün diye gidiyor. yirmi birinci gününde ne kadar okumuştur diye bir soru soruyor bize dostlar. Şimdi kaçar kaçar gidiyor bunlar. Üçer üçer fazla fazla gidiyorlar dostlarım. üç fazla fazla gidiyorsa kaç tane üç vardır diye soracağım. Ee, birden yirmi bire kadar kaç tane üç var? yirmi tane üç artıyor, yani altmış artıyor dostlarım her biri. altmış altmış artı arta gidiyor. İster böyle bul, istersen de tek tek yirmi birinciye kadar tek tek böyle yaz arkadaşlarım. Toplamda kaç sayfa okuduğunu bulursun eğer istersen. Ama ben ne yapacağım şimdi? Birinci gün on iki sayfa, ikinci gün burası ya. İki günde toplam üç sayfa fazla okudu. üç de buradan geliyor, üç de buradan geliyor. yirmi bire kadar yirmi tane üç, yani altmış geliyor. En son burada bir ee, yani şöyle yazalım. En küçüğüne A dersek, şöyle iyi anlayın diye yavaş yavaş yapacağım arkadaşlarım burayı. Ee, on iki burada ne olacak? on ikinin üstüne altmış eklenecek. yetmiş iki sayfa ok- okumuş olacak burada toplamda. yirmi birinci günü kadar kaç sayfa okumuştur? Yani bunların hepsinin toplamını soruyor bize dostlarım. Gelin şöyle yapalım arkadaşlar. Hepsini üç parantezine alalım. üç parantezinde dört artı beş artı altı artı yedi artı sekiz artı nokta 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 üç parantezine alırsam on sekiz geliyor. Yok, yirmi dört geliyor buradan. Doğru söyledim herhalde. yirmi dört geliyor arkadaşlarım. Şimdi bu parantezin içini toplayıp üç ile çarpacağız arkadaşlar. Hemen şu toplama işlemini bir yapalım arkadaşlarım. Şimdi şurası kardeşler, ee, normalde şöyle olsaydı bir artı iki artı üç diye devam edip dört artı beş artı nokta nokta yirmi dörde kadar gelseydi buranın toplamı yirmi dört çarpı yirmi beş bölü iki olacaktı. Bunu da hemen bulalım isterseniz. on iki, on iki çarpı yirmi beş üç yüz yapıyor dostlarım. üç yüz olacaktı eğer ki birden başlasaydı şu parantezin içi. Ama ilk üç sayımız yok. Yani altı yok. üç yüzden altıyı çıkartırsam o zaman şuranın toplamı iki yüz doksan dört yaptı. Peki iki yüz doksan dört ile de üçü çarpın diyor bize. Hemen çarpalım. iki yüz doksan dört ile üçü on iki elde var bir. yirmi yedi yirmi sekiz elde var iki. üç kere iki altı, iki de elde sekiz yüz seksen iki yaptı sorumuzun cevabı. Evet, geldik üç numaraya, bakalım bu ne diyor? Bir kutuya kutuda bulunan paranın üç katı kadar para konuyor ve toplam paranın yarısı kadar geri alınıyor. Bu işlem üç kez yapıldığında kutuda toplam bilmem ne olduğu görülüyor. Başlangıçta kutuda kaç T L vardır? Şimdi X T L olsun başlangıçta. Kutuya paranın üç katı kadar koyduk. Şimdi birinci işlem. Bir numaradaki işlemde. üç katı kadar para koyuyorsam üç x daha koyuyorum demektir. X'in üstüne üç x koydum. Sonra toplam paranın yarısı kadar aldım. Yani dört x'ti. Yarısı çıktı. dört x oldu. Yarısı iki x çıktı. Geriye iki x kaldı mı kardeşlerim? Tamamdır. Şimdi ikinci işlem. Şimdi artık kumbarada iki x var. iki x'ten üç katı kadar koyuyorum. iki x'in üç katı kadar, yani altı x koyuyorum. sekiz x yaptı. Sonra yarısını çıkartıyorum. dört x'i dört x kaldı. Üçüncü işlemde de şunu yapıyormuşuz dostlarım. Yine dört x'in üç katı kadar koyuyorum. dört x'e üç katı on iki x yapar. Koyduk. Toplam on altı x yaptı. on altı x'in de yarısı kadar sekiz x kadar çıkartırsam geriye sekiz x kaldı. Ve diyor ki en son geriye kalan bu sekiz x'lik paranın Toplam dokuz yüz altmış T L olduğu görülüyor diyor arkadaşlar. dokuz yüz altmış T L'ymiş en son kumbarada olan para. Hemen bölelim dokuz yüz altmışı sekize. Ne geliyor arkadaşlarım? Şöyle böleyim ben sekize. bir kere sekiz sekiz çıkarttım bir. on altıda sekiz iki. yüz yirmi geliyormuş. X eşittir yüz yirmi. Bu kutuda başlangıçta kaç tane para vardır diye soruyor. yüz yirmi T L vardır dedim dostlar. Esra başlangıçta boş olan kumbarasına her gün bir önceki günden yirmi T L daha fazla para atıyor. sekizinci günün sonunda kumbarada biriken para bilmem ne olduğuna göre Esra ilk gün kumbaraya kaç T L para atmıştır? Şimdi sıfır T L'si var başlangıçta. Birinci gün yirmi T L daha fazla para koyuyor diyor. O zaman sıfır T L varsa ilk gün yirmi T L koydu. İkinci gün kırk T L koydu. yirminin yirmi fazlası. Üçüncü gün yirmi fazlası altmış T L. Dördüncü gün yirmi fazlası seksen. Beşinci gün ee, he, ilk gün kumbaraya kaç para T L atmıştır? İlk gün X T L atsın o zaman arkadaşlarım. Sıfırın üstüne koymuyormuş, pardon. X T L para atıyor. Bu birinci gün. İkinci gün ne yapıyor? yirmi T L fazlası. Üçüncü gün bunun yirmi T L fazlası, bunun yirmi T L fazlası, bunun yirmi T L fazlası diye gidiyor bu. sekiz gün atıyor bunu toplamda. Ee, sekiz gün boyunca başlangıçta ilk birinci gün X lira atıyor. İkinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün ne kadar atacak? X artı yüz atacak. Yedinci gün ne kadar artacak? X artı yüz yirmi. Sekizinci günde X artı yüz kırk lira para atacak bu karı buraya. Toplamda biriken para, yani hepsinin toplamı bir toplayalım. sekiz tane X var arkadaşlarım. Artı yirmi, kırk daha altmış, altmış daha yüz yirmi, iki yüz yaptı, üç yüz yaptı, dört yüz yirmi, beş yüz altmış yaptı. Eşittir bin iki yüz T L'ymiş. Hadi buradan x'i bulalım. sekiz x eşittir. beş yüz altmışı çıkartalım bu kereden. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. ondan altı çıktı dört. on birden beş çıktı. altı yüz kırk T L'de parası kalıyormuş. X eşittir bu durumda seksen lira çıkar dostlarım. İlk gün kumbaraya kaç lira atmıştır? seksen lira para atmıştır bu hatun. Evet zıbıdılar. on biri de gömdük. Geldik on iki numaralı köşe taşımıza. Hadi bunu da ayarlamasını bir yapalım. Önce odaklanma muhabbetine bir girişelim. Evet, diyor ki bir kabın iki bölü üçü su dolu iken ağırlığı x gram, bir bölü ikisi su ile dolu iken y gram. Bak üç ile iki var değil mi paydalarda? Biz bu kabın toplam ağırlığına ne diyelim? altı x olsun toplam ağırlığı üç ile ikinin çarpımı. Yok altı x olmasın, altı a olsun. Soruda da x var çünkü karışır.
Şimdi önce iki bölü üçü dolu iken diyor. iki bölü üçü dolu iken ee, ne diyeceğiz? iki bölü üçü ne yapar bunun? iki ile çarpıp üçe böleceğiz. on iki bölü üçten dört a'sı dolu iken bu durumda ağırlığı x gram. Yok diyor, yarısı dolu iken bir bölü ikisi yani üç a'sı dolu iken de diyor y gram geliyor. Bu kap dolu iken ağırlığı kaç gramdır diye bir soru sormuş bize dostlarım. Şimdi acaba burada kabın ağırlığı önemli mi, önemsiz mi? Onu çok konuşalım mı diye düşünüyorum ama şimdi dört a'sı x. O zaman a dediğim şey x bölü dört ya da şöyle yapalım. Boş kabın ağırlığı da m olsun. Biz m'yi yazalım buraya. Demek ki dört a artı m boş kabın ağırlığı, yani darası x. üç a artı m eşittir y'ymiş dostlarım. Hemen bunları birbirinden çıkartırsak biz dostlar, şöyle çıkartalım birbirinden. X eksi y gelir. Buradan da a gelir sadece, m'ler gider. A eşittir x eksi y. Dolu iken ağırlığını soruyor bize. Yani altı a dolu olacak. Tamamı altı a'yı soruyor o zaman. altı x eksi altı y olur. Ama bir de boş kabın ağırlığı var. Artı bir de buna boş kabın ağırlığını ekleyeceğiz biz. Yani m'yi ekleyeceğiz. M'de neymiş arkadaşlarım? Ee, şunu bu tarafa atarsak m eşittir x eksi dört a diyebilirim mesela. Peki a neydi? X eksi y. O zaman şöyle olur. X eksi dört çarpı x eksi y. Yani eksi dört x artı dört y gelir ki m yerine de ne yazacağım ben? Eksi üç x artı dört y. O zaman buraya bir de eksi üç x artı dört y'yi ekledim. Ne oldu peki bu durumda? iki, üç x kaldı. Eksi altı artı daha eksi iki y kaldı. üç x eksi iki y. Yani birinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Şurası boş kabın ağırlığı yani, tamam mı arkadaşlarım? Bu A'ydı. altı A burası artı M. Bunu bulduk yani biz. Peki. Yağ dolu bir şişenin ağırlığı dokuz yüz otuz altı gramdır. Yağın üç bölü beşi boşaltındığında şişe bilmem ne gram gelmektedir. Buna göre şişe kaç gram yağ almaktadır diye bir soru sormuş. Şimdi şişe bu. İçinde M var. Yağ dolu iken ağırlığı dokuz yüz otuz altı gram. Yağın üç bölü beşi. Şimdi biz bu şişenin tamamına o zaman beş x diyelim. beş x'in üç bölü beşi yani üç x'i dolu iken yine M var. Ağırlığı altı yüz kırk sekiz gram geliyormuş. Peki denklemi kuralım hemen. beş x ile M'nin toplamı dokuz yüz otuz altı.
üç x ile M'nin toplamı altı yüz kırk sekiz. Hadi çıkartalım bunları birbirinden. iki x eşittir. on altıdan sekiz çıktı sekiz. iki kaldı burada. on ikiden dört çıktı sekiz. sekiz kaldı. sekizden altı çıktı iki. Bir de ikiye bölelim. yüz kırk dört. Tamam. Bu şişe kaç gram yağ almaktadır? beş x gram yağ alıyor. beş x'in ağırlığını soruyor bize. Çarpı beş diyorum o zaman. sıfır elde var iki. beş kere dört yirmi. iki de elde yirmi iki. Elde var yine iki. beş. iki de elde yedi yüz yirmi çıktı dostlarım sorumuzun cevabı. Kaç gram yağ almaktadır? yedi yüz yirmi gram çıktı. Nerede hata yaptık? Bir daha bakalım. Şimdi üç bölü beşi boşaltıldığında diyor arkadaşlarım. üç x boşaltılıyormuş. Pardon. O zaman iki x oluyor değil mi burası? Çok özür dilerim. Boşaltıldığında iki x kaldığında yani altı yüz kırk sekiz oluyormuş. O zaman burası iki x olacak. Tekrar çıkartırsam burası üç x gelecek. Şimdi üçe bölelim bunu. üçe bölersek yirmi sekizde üç, yedi kere değil sekiz kere dokuz kere olacak. dokuz kere üç yirmi yedi. Çıkarttım bir, on sekizde altı, doksan altı gelecekmiş burası dostlar. Çok pardon ya. X doksan altı. Şişe kaç gram yağ almaktadır? beş çarpı doksan altı. beş kere altı otuz, elde var üç. beş kere dokuz kırk beş, üç de elde kırk sekiz. dört yüz seksen doğru cevap. İşte dikkatsiz okumanın sonucunu görüyorsunuz arkadaşlarım. Ben size bunu anlatmak için aslında bunu yapmıştım ki şu anda çok güzel yalan söylüyorum dostlar. Alakası yok. Dikkatsizce okudum gobeller. Zıbıdılar, siz de dikkatli okumaya çalışın, tamam mı soruları, kurban olayım ya. Hadi bakalım. Su ile dolu iken bir kabın ağırlığı altmış kilogramdır. Peki. Bir kap var, ağzına kadar su ile dolu iken altmış kilogrammış. Bu kaptaki suyun ağırlığı boş kabın ağırlığının beş katıdır. Yani buna biz M desek içindeki suyun miktarı beş M'miş. Hemen altı M eşittir o zaman altmış, M eşittir on gelir. Boş kabın ağırlığı on gram çıkar dostlarım. Şuna bakalım. Akaryakıt dolu bir tankerin ağırlığı A tondur. Şöyle bir tankerimiz var. Ağzına kadar dolu ve A ton geliyor. Tankerdeki akaryakıtın iki bölü üçü. O zaman biz bu tankere üç x diyelim. Boş kabına da, boş kabın ağırlığına da M diyelim. Yani üç x ile M'in toplamı A. Şimdi bunun diyor ki iki bölü üçü satıldığında, bak dikkatli olalım artık. üç x'ti ya, iki bölü üçü iki x yapar. iki x'i satılırsa x kalır. Bu durumda da ağırlığı B ton, yani x artı M eşittir B geliyormuş. Boş tankerin ağırlığı M'yi soruyor bize dostlarım. Hadi gelin burayı üç ile çarpalım, üç ile çarpalım, üç ile çarpalım.
Bir de şu üst tarafı eksi yapalım, eksi yapalım. üç x'ler gitti mi toplayınca? üç m'den m çıktı, iki m eşittir üç b eksi a. Bir de ikiye bölelim. M eşittir üç b eksi a bölü iki. üç b eksi a bölü iki Edirne şıkkımızda var dostlarım. Evet. on ikinci köşe taşını da gömdük dostlar. on üç numarayla devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, kolay gelsin.